Tüm mantar severlere merhaba. Söz verdiğimiz gibi 14 Haziran'da Last of Us'ı ön siparişinden download'unu ettik. Efendime söyleyeyim. Ve şu anda karşımızda oyun. Şöyle ilk ekranı bile efendim, şu yazıların Türkçe olması bile bir şey yani. Benim için bir gurur kaynağı. Onu söylemeliyim. Sony'ye buradan tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Böyle bir olanağı bizlere sunduğu için. Burcu ne diyorsun ilk ekran hakkında? İlk izlenimin ne oyunla ilgili? Bak pencereden yaratık şey girmiş. Sarmaşık.
Yaratık sarmaşık mı girmiş?
Yaratıklı sarmaşık girmiş.
Oo, yaratık perde de sallanı sallanı veriyor valla.
İndirilebilirler. Bunlara girmiyorum daha.
Ya şaka bir yana çok güzel görünüyor. Çok merak ettim. Hadi başlayalım.
Evet, ekranımızda gayet güzel görünüyor oyun. Bakalım oynanış nasıl? Hep beraber başlayalım. Daha elimizi sürmedik. Kolay, normal, zor. Afetzede'yi zaten seçemiyoruz. Biz normali seçelim. Fazla da kastırmanın bir manası yok. Kaydedeyim mi? Kaydet bakalım. Allah. Zombili <laughs> şey gibi oldu. Zombili yani şarkı gibi oldu. Söylesene. Zombi temalı oyunları, filmleri seviyoruz. Walking Dead'i falan da çok beğeniyoruz biz. Onun dışında efendim bu Shaun of the Dead filmini ben bayılırım. Bir sürü zaten... Aha bir dakika, tamam.
Aha tamam.
Sessizlik Burcu. Azıcık sus. Haylaz köpek sunuyor. Aha.
Tommy, listen to me. He is the contractor. He's the contractor, okay? I can't lose this job. I understand. Let's talk about this in the morning, okay? We'll talk about it in the morning. All right, good night.
Hey.
Scoot.
Fun day at work, huh?
What are you still doing up? It's late.
Oh, crud, what time is it?
It's way past your bedtime.
But it's still today.
Honey, please not right now. I do not have the energy for this.
Here.
What's this?
Your birthday? You kept complaining about your broken watch. So I figured, you know.
Ay ne tatlı.
You like it?
Bu adam neciydi?
Honey, this is...
Bilmiyorum.
What?
It's nice, but I think it's stuck. It's not...
What? No, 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 no.
Ha, şaka.
Oh, ha ha.
Şaka.
Bir teşekkür ederim de, bir
Where did you get the money for this?
Drugs.
sarıl, bir öp, bir şey.
I sell hardcore drugs.
Oh, good. You started helping out with the mortgage then.
Hı.
Yeah, you wish.
Bunlar durum orta halli bir aile anladığım kadarıyla bunlar.
Orta halli aynı zamanda kaba bir babalı aile.
Nesi kaba ya herif? Ne ya bak çocuğu aldı taşıyor, sırtında taşıyor. Daha ne yapsın?
Teşekkür etsin ya küçücük kız. Teşekkür bekliyor, öpücük bekliyor.
Saat bak 1:30 aklında sorar belki. Şimdi bir tutorial mutorial bir şey vardır inşallah. Ne kontrol biliyorum ne bir şey. Far Cry'daki gibi ben şimdi el bombasıyla şey karıştı. El bombası da yoktur bu oyunda. Bak şey var. DECT telefon. Ne ya, Nokia mı lan o? Nokia DECT telefon neyse dur.
You're not baby.
Panasonic.
Panasonic bu konuda iyi. Bu kadar uzun. Aha kontrol bizde mi? Bismillah. Bak DECT telefon çaldı, benim içime doğmuş.
Hello?
Sarah, honey, I need to get your daddy on the phone.
Uncle Tommy, what time is it?
I need to talk to your dad now. There's something.
Ha.
Uncle Tommy? Hello?
Zombiler bastı. Bunu mu yöneteceğiz acaba ilk? Aha. Evet, kontrol şu anda bizde.
What was that all about?
Öncelikle şöyle bir etrafa bir bakayım, grafiklere falan bakayım. Tabii biz komponent kablosuyla bağlıyoruz çekim yapabilmek için. Ama gördüğüm kadarıyla gayet temiz grafikleri var. Ay ya şeyler çok güzel, animasyon. <laughs> Kız hala baksana baygın baygın bakıyor. Yat zıbar la, yat zıbar, yat. Yat.
Yıldızlara bak, yıldızlara.
Bak.
Kızım ya. Yıldızlara baksana yukarı.
Şöyle.
Yukarı baksana yukarı.
Evet, fosforlu yıldızlar.
Teşekkür ederim.
Sol stickle hareket ediyoruz. Sağ stickle her zaman olduğu gibi etrafa bakabiliyoruz. Ama ben ilk izlenimim yani. Zaten ön yargılı da davranıyorum ama çok güzel görünüyor oyun. Karanlık ve çok güzel görünüyor. Ya kız <laughs> yarı sarhoş dolanıyor. Bu ne?
Oh, dang it. I forgot to give this to him.
Babasına verecekti herhalde. Tamam. Ne diyor? Sevgili babacığım, bir düşünelim. Hiçbir zaman etrafta olmuyorsun. Uğraştığın müzikten nefret ediyorsun. Sevdiğin filmlerden nefret ediyorsun. Yine nasıl oluyorsa her yılın en iyi babası olmayı başarıyorsun. Bunu nasıl beceriyorsun? Mutlu yıllar babacığım. Sevgilerle Sarah. Evet, babasını seven bir kız tablosu çiziyor. Evet. Neye kızıyorsun dedi, ben okudum ama. Biraz daha şöyle ayrıntılara bakmak istiyorum oyundaki. <laughs> Kız çok güzel yürüyor ya. Şuraya girelim bakalım. Evet, animasyonlar falan çok temiz.
Dad?
Ulan ne karanlık ya. Of. Şimdi şuradan bir şey bir şey. Daha ilk dakikadan olmaz herhalde. Ne yapayım bu tarafa? Gireyim mi şuraya?
Gir gir.
Gezeyim mi?
Ya gir.
Evet, üçgenle etkileşimi öğretti bize. Çiş mi yapacağız Heavy Rain'deki gibi? Şurada bir şeyler var. Bu gazete. Ne diyor? Evet işte burada yani hastalığın yayıldığı kirli mahsul listesini genişletti. Büyük çapta geri çekilmeler bekleniyor. Geri çekmeler. Ürünlerde sıkıntılar var demek ki. Cinnet geçiren kadın kocasıyla beraber 3 kişinin, o da 3. sayfa haberi. Şimdi bütün oyunlarda İngilizce olup da çevirmeye alıştığımız için Türkçeyi de insan böyle bir okusam mı okumasam mı arasında kalıyorum ama bundan sonra yani tamamını okumak yerine yorum yaparım.
Daddy?
Öyle daha iyi olacak gibi. Babamız burada galiba. Ama öncelikle ben yine bir etrafa göz atmak istiyorum. Acele etmeyeceğim arkadaşlar bu oyuna oturmak için. Arkamızdan atlı koşturmuyor. Ana bir oyun oynuyorum biliyorsunuz. Far Cry'ı da bitireceğim zaten ama bu oyunu acele ederek oynamayacağım. Sindire sindire hikayeyi öğrenerek oynayacağım.
You in here?
Abo.
Where the heck are you?
We've received reports that victims afflicted with the infection show signs of increased aggression and
That's nearby.
Yakınlarda bir
there seems to be some commotion coming from.
anam.
Oo.
What was that?
L3'e bas dedi. Omuz kamerasına mı geçti? Ne oldu anlamadım.
Oh, God.
Yoksa orada bir patlama oldu. Şöyle yapıp
Dad?
L3'e basınca herhalde Quick Time Action gibi bir şeydi. Şuradan dışarı bakabiliyor muyuz? Lan gerildim. Ha. Evet. Kız da tırstı bak. Davranışları değişti kızın. Abi köpek möpek sesi mi? O ne ya? Aşağı mı inelim? Sanırım çıkacağız.
Dışarı bakalım.
Dad?
Allah. Daha kızın sesinden korkuyorum ben. Ne yapacağız bilmiyorum.
What is going on?
I don't know. Neler oluyor hayatta? Ha, polis arabaları geçti. Belki diyorum ki polisler <laughs> salgını çok büyümeden durdurur mu?
Abi hiçbir şey görmüyorum. Bu brightness'ı açsa mıydık la biraz? Normal mi bu ya bu kadar? Gerçi gecenin körü, ışık yanmıyorsa görmezsin. Değil mi?
There's his phone.
Birazcık açalım bir dahaki sefere.
Tamam. Şu telefona bir bakalım.
Bak bak.
8 missed calls. Where the hell are you? Call me on my way.
Ha, Tommy. Tommy amcasıydı değil mi?
Evet.
Vallahi babamız bir cehenneme kaybolmuş ama hangi cehennem onu bilmiyoruz. Şurada bir not var. Geç geleceğim. Dışarıdan bir şeyler söyle filan filan.
Where is he?
Tamam. Babası bir dışarı çıkmış, bizi bırakmış gitmiş. Tam da gününde. Mantar iltihaplanması var dışarıda. Dışarı çıkıyorum. Çıkılabiliyorsa. Çıkayım mı? Anam. Ay.
Henüz çıkmak yok galiba.
Henüz çıkamıyoruz. Burada bir şeyler var. Oğlum.
Lan.
There you are.
Sakin he.
Sarah, are you okay?
Yeah?
Has anyone come in here?
No, who would come in here?
Don't go near the doors. Just stand back there.
Ben <laughs> seni dinlerim babacım her zaman.
Dad, you're kind of freaking me out. What's going on?
It's the Coopers. Something ain't right with them. I think they're sick.
Komşu herhalde.
What kind of sick?
Oo, oh, oh.
Jesus. Jimmy!
Dad?
Honey, come here. Come here.
Jimmy kardeşimiz var bir de galiba.
Jimmy.
Oo.
Jimmy, just stay back! Jimmy, I am warning you.
Dayı böyle gelinir mi lan komşuya?
Oh my God.
Don't!
Aha.
Oo.
Evet. Hızlı bir giriş.
You shot him.
Eyvah, baba yaralanmış.
Sarah,
I saw him this morning.
listen to me. There is something bad going on, and we have got to get out of here.
Bu şey değil mi ya? Joel değil mi?
Do you understand me?
Yeah.
Tommy, come on. Come on.
Aha bir ışık mışık çıkıyor bak.
Projeksiyon.
Where the hell you been? You have any idea what's going on out there?
Ha, Tommy gelmiş.
I got some notion.
Holy shit. You got blood all over you.
It ain't mine. Let's just get out of here.
They're saying half the people in the city lost their minds.
Can we just please go?
Some sort of parasite or something.
Ha, bu ne?
You gonna tell me what happened?
Later.
L1'e basınca bir yaklaştırıyor ama.
Hey, Sarah. How you holding up, honey?
Şükür. Ne yapacaksın?
I'm fine.
Bak ha, kızı çevirince
Can we hear us on the radio?
Yeah, sure thing.
dönüyor. O da iyiymiş.
Thanks.
Böyle küçük küçük ayrıntılar çok hoşuma gidiyor benim.
Cell phone, no radio. Yeah, we're doing great. A minute ago, newsman wouldn't shut up.
They say where to go?
They said, Army's put up roadblocks on the highway.
O neydi lan?
No getting into Travis County.
We need to get the hell out. Take 71.
71, that's where I'm headed.
Did they say how many are dead?
Probably a lot. Found this family all mangled inside their house.
Tommy.
Right.
Kız yanımızda diye anlatmasını istemiyor herhalde.
Sorry.
Bak bir de babaya kızıyordun. Duyarsız diyordun.
Duyarsız demedim, kaba dedim ya.
Christ, how did this happen?
They got no clue. But we ain't the only town. First they're saying it's just the South.
Abi nereye götürüyor bizi? Belgrad Ormanı gibi la bura.
The East Coast, the West Coast. Holy hell. That's Lewis's farm.
Ama ev mi o?
Evet.
Zifiri karanlık arkadaş.
That some just made it out.
Bilmiyorum videoda nasıl çıkacak ama biz hiçbir halt görmeden gidiyoruz.
Were we sick?
No, of course not.
How do you know?
They said it's just people in the city. We're good.
Didn't Jimmy work in the city?
Jimmy kimdi?
That's right, he did. We're fine, trust me.
Jimmy kimdi?
All right.
İçeri giren herif vardı ya, adamı vurdu.
He. Tamam.
See what they need.
What do you think you're doing? Keep driving.
They got a kid, Joel.
So do we.
But we have room.
Keep driving, Tommy.
Stop!
You see what I see.
Otostopçu almıyoruz demek ki bugün.
Someone else will come along.
You should have helped him.
Lan boyumuz biraz daha uzun olaymış, iyiymiş. Abo. Ambulance.
Oh, this is bad.
Hoppa.
Everyone and their mother had the same damn idea.
Oo şey, köprü trafiği. Hadi bakalım.
We could just backtrack and...
En sevdiğimiz.
Fuck, man, let's go!
Anam! O hasta.
Oo.
It's all right. Tommy. Tommy!
Holy shit!
Oğlum.
Lan.
What the fuck just happened? What the fuck just happened? Did you see that?
Abi.
Damn.
Very tense man, very tense. Çok gergin bir oyun. Bak kan sıçramış.
Come on, people, move.
What are they running from?
Get us out of here.
Sence?
I'm trying.
Oh no.
Abi geri geri git.
We can't stop here, Tommy.
I can't fucking drive through them, Joel!
Then back up, then!
They're behind me, too!
There! There, there!
Hold on!
Abi.
Fucking run!
Oo man.
Lan durdun durdun.